Bugün Brawl Stars'a gelecek olan güncelleme hakkındaki sneak peek'lerden bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yeni gelecek olan iki Brawler hakkındaki video bu video değil. Bunları daha sonra yayınlayacağız. Yeni güncellemeyle beraber gelen değişikliklere bakacağız. En önemli şey arkadaşlar kutular. Kutular cidden çok önemli. Çünkü kaldırılan ve gelmesi çok beklenen bir şeydi. Şu solda bir sembolümüz var. Buraya tıklıyoruz ve mega kutuları görebiliyoruz. Burada bir süre var ya, yaklaşık elli yedi gün diyor. Bu kadar sürer mi? Tam olarak bilmiyorum cidden. on iki tane topladığınız yıldız jetonuyla bir tane mega kutu toplayabileceksiniz. Şunu da bir söyleyeyim. Bunlar burada toplanabiliyor. Yani üst üste dört tane, beş tane, on tane toplayabiliyorsunuz. Ama tıkladığınız an hepsini topluyor. Şimdi size göstereceğim. Yeni gelen modlar vardı. Şuradan görebiliyoruz. Trumpet ve Ayna Savaşı. Fakat şu an bu modlar botlarla oynanılamıyor. YouTuber'ları da çağırdık. Toplamda altı kişiyi bulamadığımız için bir saattir bekliyorum. Maç bulamadık. Bu yüzden deneyemeyeceğim maalesef. Hey Nita Check Me Out'u çevirmişler. Buradan Leon sesleniyor. Bakalım elmas kapmacı gözüküyor. Ve Trumpet modundaysa bir düşmanı yok ettiğinde savaşçı sıradaki savaşçıyla değişir diyor. Bu modları ben size bugün ne yazık ki gösteremeyeceğim. Şurada boya savaşı var. Boya savaşına bakabiliriz gerçi. Belki bir ihtimal bu botlarla yapılıyor mu acaba? Çünkü arkadaşlar çok denedik ama botlarla maalesef bu olmuyor. Boya savaşı yapılabiliyormuş. Burada sistem şu. Ne kadar yer boyarsanız o kadar kazanıyorsunuz. Onlar ne ya? Deniz anası mı? Bu arada daha çok B seçim videolar arkadaşlar memnun olurum. Alttan da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Adamsınız. Dur lan. Dur oğlum dur. Her birisi öldüğünde daha çok boyanıyor sanırım. Yanlış mı görüyorum? Tam ortada bir tane boya var. Bu boyayı kim yürütürse, ki şu an ben de bakın buraları boyuyorum. Yavaşça boyayalım buraları. Şöyle biraz boyar mısın? Güzel. Lan topu versene oğlum buraya. Botlar da sağlam oynuyormuş ha. Allah. Ben de burada yeni brawlerlar yok. O, karşıda yoktur umarım. Peki her vurduğumuzda yüzdeler düşüyor mu? Misal bakın ben aldım. Güzel. Ha ben her e, döndüğümde arkadaşlar yüzdeler de düşüyor. Güzel. Maç sonu sanırım kimde daha fazla varsa o kazanacak. Yani yüzde yüz yapmak sanırım mümkün değildir burada. Yani zor bir ihtimal gibi gözüküyor. yüzde yüz olması. Şu an çok çekişmeli geçiyor. Ben boyayayım buraları ya, gerek yok. Böyle abi boyaya boyaya geçiyorsunuz. Güzelmiş. Ya çok oynanır mı? Valla kanka pek zannetmiyorum ama yine farklı bir mod olarak yayınlamışlar. Güzel olmuş. Yeter bu kadar. Q R kod bulunabiliyor. Q R kodunuzu sizler artık çıkartabiliyorsunuz. Nasıl yapacağım? Bir Q R kod, Q R kod. Nerede Q R kodum?
Q R kodumuza yani gerek yok kanka, çok da mühim bir şey değil. E, link de paylaşabiliyoruz. Takım kurduğunuzda iki kat daha fazla deneyim puanı veriyor. Bu takımlaşmayı çoğaltmak için yapılan güzel bir etkinlik bence. Ee, gördüğünüz modlar trompet, ayna savaşı, savaş topu, sıcak bölgede toplam şu an dört tane yıldız jetonu kazanabiliyorsunuz buradan. Ve görevler bölümünde de gelecekmiş. Şu an ben göremedim ama görevler bölümünde de yıldız jetonu kazandıran şeyler gelecekmiş. Yani mega kutu günde bir tane toplamak bile muhtemelen zor gözüküyor. Remodel'den bahsedelim arkadaşlar. Brock cidden iyi. Cidden muhteşem yapmışlar. Zaten bunları seyredersiniz. Bugün size gelin ben mega kutu açayım ha. Hadi bakalım. Şu an gördüğünüz elli bir tane mega kutu var. Bunları biz sırasıyla açalım isterseniz. Şu an benim hesabımda üç, altı, sekiz tane brawler var. Zaten Shelly'yi başlangıçta veriyor. Mega kutuları açarak ücretsiz bir kostüm alabilirsiniz. on tane mega açtığımızda Hükümdar Rico'yu veriyormuş. Buna bakalım bir ya. Valla buna bakacağım kanka. Cidden güzel kostüme benziyor. Bu arada giriş ekranı da muhteşem değil mi? Vallahi muhteşem. Ee, Hükümdar Rico ya bedava kostüm diyebiliriz buna. Çünkü toplaması beleş yani. Süperi de bu şekilde. Güzel kostüm yapmışlar. King Rico'nun remodel versiyonu mu oluyor? Peki King Rico'yu kaldırırlar mı? Bilmiyorum. Bir denedim ultisini. Oo, yalnız ultisinde yere zümrütler bırakıyormuş ha. Güzel. Şimdi çıkalım buradan. elli bir tane kutu. Bak abi tıkladığımız an e, açacağız. sekiz tane brawler'ımız var. Kostümümüz yok. Tamamen boş bir hesapta. Bakalım açacağız. Özlemişim da kutu açmayı. Bu arada artık kutulardan elmas da veriyor. Fakat e, şunu da başlangıçta söyleyeyim. Belki D-Build'deki şanslar daha yüksek olabilir. Şerif Şerif kostümü verdi. Bu güncellemeyle gelecek olan kostümlerden biri. Bu arada şunu da öğrenmiş olduk. Simgeler ve pinler ve kostümler kutulardan çıkıyor. Kutular kalkmadan önce bunlar gelmiyordu arkadaşlar. Yani kutuların içeriği değişmiş ve Surge geldi. Yo. Yok be kardeşim, birinciliğe gelmezsin ya. Yani şans oranları normal oyunda daha farklı olabilir arkadaşlar. Bu nasıl rozetmiş lan? <laughs> Bilmiyordum bunu. Güzel rozetmiş. Yeni brawler gelmez inşallah. Çünkü onlar yasaklar arkadaşlar. Boyuna pin veriyor bu arada. Demin Surge çıkardık. Ya boş bir hesaba. Mega kutu açıyorum şu an. Oh yeah, Mandy mi? Wow. Ya bolca rozet veriyor ya.
Vay. Şanslar yüksek. Ee, normal oyunda da böyledir inşallah. Çünkü abi şanslar bayağı yüksek. Bu arada mega kutunun bir görünüşü mü değişmiş ya? Sanki böyle daha bir renk tonları değişmiş gibi ya. Ama abi şunu söyleyeyim, cidden mega kutuları çok özlemişiz ya. Ve sadece mega kutu geldi. Bu arada arkadaşlar altı yazdı. Ne geliyor? Shelly kostümü mü? Yıldız Shelly mi? Yıldızlı Shelly olmasın. Çünkü yıldız Shelly gelmiyor. Yıldızlı Shelly. Çeviride bir değişiklik var. Bununla beraber simgeler falan geldi. Güzel. Yalnız kostüm bayağı Jacks'miş ha o yıldız Shelly. Sizce kutuların gelmesi iyi mi oldu arkadaşlar? Kötü mü oldu yoksa? Bence güzel oldu. Renk kattı oyuna. Bu arada dün Brawl Talk yirmi milyon izlenmiş ya. Oha ya. El Primo'nun El Rodo Primo kostümü geldi. Cidden memnunum bu durumdan. İçeride de çocuklar uyuyor, fazla bağıramıyorum arkadaşlar yani. Uyanmasınlar şimdi. Jessie'nin kostümü geldi. Yazıcı Jessie tam da yaz güncellemesine az. yüz tane sandık açar mıyız ya? Den- deneriz ya bir yüz taneyi. beş elmas verdi. Deminkinden yüz küsür civarı verdi. üç verdi. Gerçek oyundaki şansları eğer bulabilirsem videonun altına paylaşacağım veya bu videoya paylaşacağım. Burada Lola geldi. Dükkanda satılır mı mega kutular? Teklif olarak bence gelir yani. Şu an tekliflere tam olarak bakmadım ben ama teklifler gelir. Eğer abi satın alım yaparsanız da bakın şu altta kod Rozetmen yazıyor. Dükkan bölümüne Rozetmen yazarsanız memnun olurum arkadaşlar. Bana destek verebilirsiniz. Supercell mağazasından destek verebiliyorsunuz. Yazamıyorum diyorsan videonun altında link var. Tıkla zaten direkt destek verebiliyorsun. Altın yalnız bayağı bir altın verdi ha. bin altın veriyor. Nice. Ne geldi? Barley'nin kostümü mü? Altın Barley. Eski mega kutuya göre abi şanslar değişik. Çünkü bunda artık pin de veriyor, kostüm de veriyor, profil resmi de veriyor. Deneyim puanı güzel. Bu arada hiç yedi medi yazmıyor oğlum ya. Demin bir kere bir altı yazdı o kadar. Hani üç, üç. üç yazıyor boyuna kardeşim, bu ne ya?
Yükselmiyor mu bu? Yani kupamız düşük ama yani yine gelmesi lazım. Ne geliyor? Oh yeah. Hank geldi. Destansı bakın abi, dörde yirmi beş yazıyor. Daha bir sürü brawler'ım yok. üç yazıyor. beş yaz bak bu sefer. Yeni brawler geliyor. Kit geldi. <laughs> Very nice. Bak bu hoşuma gitti ha. Her mega kutu ne kadar olur şu an? Eskiden ne kadardı mega kutu? seksen gen miydi? Şimdi seksen lira versen taş fiyatları kaç yapıyor? Her bir mega kutu iki yüz elli liradan fazla oluyor galiba fiyat olarak. Kankalar çok pahalı ya. <laughs> Yani aşırı pahalı. dört yazdı. Yani dükkana gelir. Supercell getirir yani. elli bir tane biz açtık. E, Hükümdar Rico da şimdi verecek. Tabii ki Rico'muz yoktu. Önce Rico'yu veriyor. Sonra Hükümdar Rico'yu veriyor. Muhteşem bir kostüm bence. Ben çok beğendim. Bence yani bakalım kaç tane brawler çıkardık. on dört. Abi çok az ya. Zaten sekiz tane vardı. Toplamda biz e, altı tane çıkartabildik. Şu anda yine elli iki tane daha <laughs> arkadaşlar kutu açıyorum. Yani yüzden biraz fazla oldu, doğru. yüz diyelim ama biz. dört yazdı. Boş hesaba mega kutu açıyorum. Pearl geldi. Destansımız. Gizemli gelmedi doğru dürüst. Gizemli gelmesi lazım. dört yazıyor. Benim spalara mı uyandı, ne oldu? beş yazıyor. Ricochet'in kostümü geldi. Duello Rico. Hala Ricochet diyorum ya. Rico. Brawl Stars ilk çıktığında Ricochet'di ismi. Sonradan değişti Rico diye. Eskiler bilir kanka. Oh yeah. Abi iki nedir ya baba? Bak farz et. Maçanı yırtmışsın, tamam mı? Kasmışsın. Bu arada yeni brawler Maze geldi. Böyle destansı veriyor baba ya. Maçanı yırtmışsın. Kasmışsın bir kutuyu. Yazıyor iki. Oğlum nedir yani ya? Mega kutuya kostüm verme Supercell. Parayla mı veriyorsun sanki? Bedava. Demin bir elmas geldi, gördün mü? İnanılmaz ya. <laughs> İnanılmaz oğlum, bir elmas ne ya? Bir elmas ne oğlum ya? Eğleniyor mu lan? Debulteyim bir daha. Bak şimdi vermedi elmas.
Ya sırf beni kırmayayım diye bak bir tane veriyor ha. <laughs> Hadi seni kırmayayım da bir tane vereyim. Hadi seni kırmayayım. Bir tane elmas. İki tane verdi, güzel. Ee, bu sandık açılımında e, ben açtığımda ilk yüz dört mü ne verdi ya? yüz kırk mıydı? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Montaja bakacağım onu. Kaç verdi lan? Kaç elmas verdi demin? Yo, yüz tane verdi şimdi de. <laughs> Bu nasıl bir dengeleme ya? <laughs> Şimdi de bir verdi, Allah kafayı yiyeceğim. Bir tane nedir oğlum ya? Bütün gün kendini yormuşsun. Mega kutuyu toplamışsın. İ- i- <laughs> Yazıyor orada iki, verdiği elmas bir. <laughs> Bunlar inanılmaz ya. Yine bir. Ama demin Brawler verdi şimdi. Search merge ama yüz tane açtık be kardeşim neredeyse ya. Siz normalde normal oyunda yüz tane toplayabilir misiniz? Valla cidden merak ediyorum arkadaşlar. yüz tane toplanır mı? Yıldız tokenlar. Oh yes. Bir tane verdi demin yine. Yine bir tane verdi. Ya Supercell yapsın bu arada beş yazdı. Supercell yapsın bir çekiliş. yüz tane mega versin ya, değil mi? Jessie'nin kostümü geldi. Şövalye Jessie güzel. Yanında Rosette'le beraber, Rosette'le beraber geldi. üç yazıyor. Kaç elmas geldi lan? bir mi? dörtmüş. <laughs> iki elmas. Sonlara doğru yaklaştık galiba. yüz tane aç video çok uzun olmuş arkadaşlar. Normalde bugün yeni modları gö- gösterecektim. Fakat arkadaşlar maç bulmuyor. Gösteremiyorum. Bu yüzden ben de dedim bari sandık açayım çoktan, bari merakımız, hasretimiz dinsin bu güncellemeye. dört yazdı. Yeni brawler gelsin lan. üç yazıyor baba. Videoda bir kere e, altı gördük. Haricinde yedi medi yok yani. Leon. Bak bu güzel oldu bak. Çoğunuzun sevdiği, merak ettiği ve özlemle beklediği brawler Leon. İşte geldi. Sıfır hesaba yüz tane açtığınızda bu kadar oluyor. iki beş yaz bak, bu sefer güzel.
Elmas Hükümdar Rico. Bu demek ki e, Hükümdar Rico'nun farklı bir versiyonu. dört yazdı. Bitmedi mi artık? Valla ben artık sıkıldım artık e, basmaktan. iki yazdı ya. <laughs> Allah'ım iki nedir baba ya? Ya arkadaşlar yüz, yüz diyelim, yüz civarı e, şey açtık. Yeni mega kutu açtık. Bu arada Brawl Pass yolunu göstereyim. Burada bir özel indirim diyor. E, şu an biz fiyat falan görmüyoruz. E, burada fiyat yazmıyor. Fakat şunu söyleyeyim baştan, bu herkese yapılacak olan bir indirim değil sanırım. Hiç Brawl Pass almamışlara veya bayağı bir süre Brawl Pass almayanlara Brawl Pass'te indirim şeklinde bir teklif yayınlanacak diye düşünüyorum ben. E, herkese bir indirim bana çok gerçekçi gelmiyor. Yapmaz <laughs> öyle bir şeyi. Yeni Brawl Pass yolu bu şekilde değil. Bir sonraki Pass yolu bu. Yeni Brawl Pass yolunu sabahleyin vardı. Ben onu kaçırdım. Zaten birbirine benziyor arkadaşlar. Bu sonraki Brawl Pass yolumuz e, bu şekilde yayınlanacak ve Neon Deniz Anası Sandy kostümü de bu şekilde. Bir sürü yeni şey var. Sizler update notlarından bakarsınız. Hele ki Frank'in süper şarjı muhteşem. Şu Frank'i abi bir deneyeceğim ya. Mağara adamı Frank. Ee, arkadaşlar bu remodel oldu cidden. Güzele benziyor. Bir deneyelim. Süper şarjını da bir deneyelim. Frank'in kostümüne remodel geldi. Yeni bir süper şarj geldi. Burada Piper'a falan da geldi. E, hepsine bakmam şu an ne yazık ki mümkün değil. Bir deneyelim. Bastı diyelim bunu. Çevresindeki her şeyi şokluyor arkadaşlar. Muhteşem gözüküyor bence. Bir daha bir basalım. E, hiper şarjı bastıktan sonra ultiyi koyunca çevresindeki e, hepsine daire şeklinde vuruyor. Cidden muhteşem gözüküyor. Bu arada yeni e, remodel yapılan kostüm de böyle. Ben cidden beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Ben videomu sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi gösterecek çok şey var. Fakat bu videoya sığdırmak mümkün değil. yüz tane mega kutu açtık. Çıkan brawler'ları zaten sizlere söylemiştim. Bir sonraki Brawl Stars Sneak Peek videosunda görüşmek üzere. Videoyu beğenip alttan abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.